Ben şimdi ölüm hariç nasıl, nasıl yazacağım ben, ben bunu yani akıllan fikirden
Tamam gel hastaneye. Tamam boş ver onu.
E tamam hadi gidelim.
yazacağım.
Tamam gel o zaman ambulans hadi.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Gidemedim.
Tekirdağ'da Çorlu Süleymanpaşa yolunun ikinci kilometresinde Hatip Mahallesi Ali Osman Çelebi Bulvarı'nda kaza meydana geldi. Süleymanpaşa istikametine seyreden E B idaresindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu dönel kavşaktaki bordür taşlarına çarparak refüje çıktı. Kazada yaralanan sürücü E B, olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yardım talebini reddetti. Polisin uzattığı alkol metre üflemeyi de reddeden E B, ekiplerin dakikalar boyunca dil dökmesiyle ikna oldu.
Bir hastaneye götürüp kontrol ettirelim abi, ondan sonra çık.
Vallahi ben şuraya imzamı atıyorum.
Ama yazamadım. Bak arabanı çekecek polisler, halledecek.
Yazmıyorum.
Sen gel hastaneye.
Aşağıda da isim soy isim.
Sonradan çıkar acısı. Buraya gel bak.
Aşağıda isim. Aynen biz götürelim seni.
Ya lan nasıl atayım ben buraya? Ne diyeyim oraya ben?
Buraya bak. Ad soyad imza. Ama bak gel sen.
Geleceğim ben zaten de ben şuraya ne yazacağımı savundum ben şimdi.
Tamam gel. Tamam gel hastaneye. Tamam boş ver onu.
Ölüm hariç
Alkollü olduğu tespit edilen sürücü ambulansla Çorlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.